Merhaba arkadaşlar, Meral'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün hep beraber pastane usulü küçük küçük kurabiyeler, çörekotlu kurabiyeler yapacağız. Şimdi tarifimize geçelim hep beraber. yirmi beş gram, yüz yirmi beş gram tereyağımızı oda ısısına aldım. Bir iki saat önce çıkarttım dolabımdan. Yarım çay bardağı çörekotu, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirkemizi atacağız. Yarım çay bardağı şeker, normal şekerimiz, yumurtanın da akı, tuz, bir tatlı kaşığımız, bir çay kaşığımız mahlep var, bir çay kaşığımız da acı toz biberimiz var. Şimdi tarifimizi hep beraber geçelim, beraber yapalım. Küçük küçük çok zevkli oluyor bu kurabiyelerimiz. Ramazan'da yanaşıyor arkadaşlar. Artık bundan sonra çoğunluğu tatlılara vereceğim. Sıvı yağımızı ekleyelim. Malzemelerimizin hepsini birden karıştırıyorum. Yani sıralaması yok. Hepsini karıştıralım. Şekerimiz. üç su bardağı un ekleyeceğiz. Ee, sonunda ne kadar eklediğimi gene de söyleyeceğim. Çünkü un kalitesinde fark ediyor arkadaşlar. Bazı unlarda üç su bardağı değil de ya eksik ya fazla oluyor. Onu söyleyeceğim size arkadaşlar. Un yetmedi. Bir tane de kabartma tozumuz var. Elimle karıştırmaya başlıyorum. Hamurumuz, hamurumuz homojen bir hale geldi. Karıştı malzemelerimiz birbirine. Şimdi unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Bakın.
Hamurumuz bir iki üç dakika yoğurdum. Güzel bir kıvam aldı. Bakın. Şöyle küçük küçük yuvarlaklar yapacağız. Küçük küçük simit gibi böyle. Şöyle şöyle. Misket simit gibi. üç su bardağı un gitti. Bunlar bir lokmalık oluyor. Çok da lezzet, lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, sayfama abone olmadıysanız eğer ki sayfama abone olun, benim için, bana destek için. Yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Beğeni tuşuna da basarsanız çok sevinirim ve memnun olurum. Yaptığım her tariften haberiniz olur. Bildirim zilini de açarsanız. Herkese teşekkür ediyorum bana destekleriniz için. Hepiniz de destek oluyorsunuz. Sağ olun. Ben daha henüz YouTube'da yeniyim. Yeni olmama rağmen çok arkadaşlarım destek oluyor. Herkese, bana destek olan arkadaşlarıma duyup da çok teşekkür ediyorum hepsine de. Hamurlarımız tamamını yaptık. Hepsi küçük küçük lokmalık. Yumurtamızın sarısını ayırmıştık. Beyazını içinde yapmıştık. Şimdi yumurtamızın sarısını üzerlerine sürüyoruz arkadaşlar. Bu arada da yüz altmış derecede fırınımızı açıyoruz. Bir tarifimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Pastane usulü çörekotlu küçük kurabiyelerimizi yaptık bugün. Herkese afiyet olsun. Çayla beraber çok güzel gidecek bir tarif. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Afiyet olsun. Hoşça kalın.